Hep hepinize merhabalar dostlarım. Ben Emircan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta görev yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, sizden öncelikle çok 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 özür dilerim. Çünkü bir haftadır neredeyse yoktum. Çünkü e, baş yani bir sürü sıkıntı oldu. Baş bir sürü belalar baş başa geldi. Bir haftadır hiç onları çözmeye çalıştım. Ve bunlar da e, Wi-Fi sorunu varmıştı yani arkadaşlar. Onları onları çözmeye çalıştım. Bir de şu telefondaki bazı belki bazı fark etmişti, bir ses falan açılıyordu ve o P C gitmiyordu, belki fark etmişsinizdir. Belki ise ekrana çok da dikkatimi çekmedi. O yüzden o yüzden de sizi bu kadar da yormayacağım. Onları bir sonraki videoda anlatırım belki isterseniz. Bir video istiyor musunuz? Sıkıntılarımı neden video ata atamadığımla ilgili bir video ister misiniz arkadaşlar? İsterseniz ise de o video video çekebiliriz. Ama on dediğim gibi bugün Brawl Stars'ta görev yapacağız. Yani o görevdeyiz. Bir çark, şimdi bir çark oluşturdum arkadaşlar. O çarkta on tane görev oldu. Ve bu on tane görevin beşini yapacağız arkadaşlar. Ve ama bundan önce kanalıma hala abone olmadıysan kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu video bu videonun yani bu bölümün ikincisi gelmesini istiyorsanız kırk like'a hemen ulaşabilirsiniz. Ya çok bir şey değil. Neyse bir an arkadaşlar bir anlık şey oldu da. Neyse arkadaşlar önce o zaman çarkımıza doğru gidiyoruz dostlarım. Arkadaşlar e, çarkımız bu. Şimdi diyebilirsiniz abi neden yorumlardan almadı? Arkadaşlar bunun şortunu çekmiştim ama hiç kimse yorum yapmamış. O yüzden ben de çark yapmaya karar verdim. İşte çarkımız budur arkadaşlar. Hadi bakalım döndürelim. Böyle rastgele şeyler yazdım arkadaşlar. Hmm. Bakalım ne geldi? B ile mi yoksa Crow Mortis mi? B ile temizlik modunda bir maç kazan. Tamamdır. O zaman hemen B'mize giriş yapalım dostlarım. Evet arkadaşlar oyunumuza girdim. Şimdi buradan savaşçılarımıza giriyorum. Ve B buluyorum. Evet B burada. O zaman girelim. beşte beş hadi bakalım. Oynayışımı beğenecek misiniz arkadaşlar? Onu da ya nasıl oynuyorum sizce? Onu da yazmayı unutmayın. Yorumlara. Bu ulan bu sıralar izle Latina Mading. De. Ya abi dalga mı geçiyorsun ya? Of. Arkadaşlar e, bir sıkıntı var galiba, yüzde yüzde kaldı bu. Aha geldi.
Ne- Arkadaşlar önceki sıkıntıdan özür... Arkadaşlar nasıl bir internetim kötü olduğundan bahsetmiştim işte bu sıralar. Evet, internetim kötü maalesef. Yani bu idare edeceksiniz artık, yapacak bir şey yok. Gene gidecek büyük ihtimal, yoksa bu videoyu atayım, başka şey yapmayacağım. Yani uzun zamandır video atmıyorum gerçekten. Hadi açıl. Hı hı. Bu arada kostüm nasıl arkadaşlar? Kostüm hadi. Nereye gidiyorum? Teknik mi tamam? Lan! Kır şurayı Colt ya. İki kişi yok edildi. Haydi ya. Neyse sıkıntı yok arkadaş, öyle bir şeyler olabilir. Pek. Ne ara öldürdün lan şey Frank'i? Ulan canım da az ki, kalkan yok, bir şey yok. Yine siz. Bir dakika, buradaki nereye açılıyor lan?
Triple takedown.
Bo vallahi caydırıyor arkadaşlar şu bo. <laughs> Oy. Hadi lan. İşte bu lan. İşte bu. İşte bu. O adam öyle şey yapmış lan. Görevimiz tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu görevi tamam, şimdi sıradaki görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, şarkımıza tekrar geldik ve e, buradan bir şey eksiltelim bence. Şuradan bir şey eksil, eksiltelim, sonuçları kaldır. Kalıcı. Neyse boş verelim. Aynı şeyi çarpmayacağız zaten. Haydi. O şey gelirse tekrar tekrar çevireceğim arkadaşlar. Tekrar geldim. Bir ile temizlik.
Tekrar döndürüyorum. O gel onu ya geldi zaten, onu yapmayacağım. Bu sefer farklı yerlere gitti. Elmas kapmaca. O Crow Mortis. Ne? Tekrarı. Crow Mortis'e Poco ile düello mod modunda bir maç kazan. Ha, düello moduna şey yapıyorlar arkadaşlar. O zaman bir hazırlığımızı yapalım. Geldim arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geldik. Tamam, şimdi buradan düello modumuza geçelim. En son ne zaman düello yapmışım?
Does anyone have a fire extinguisher?
O dur. Birinci karakter. Bir, bir dakika. Birinci karaktere Crow koy, koyalım. Birinci karakter Crow. Gel bakayım.
Sleeping with the fishes. I smell a rat.
İkinci karakter, ikinci yere göre Mortis. Gel.
Your soul is mine! I bring you the gift of darkness.
Üçüncü karakteri de Poco diyordu. Pico, Poco yazmıştım.
Wow, that sucks. Let's get this party started.
Başlayalım. Kazanamazsak tekrar yapmayacağım arkadaşlar. Bir tane şu an görevimizi baş, başardık. Anani yarraydık.
Let's settle this beef.
Hmm, oynayışı beğenecek misin bakalım. Ha sas dur dur, çok fazla vuruyor, çok fazla vuruyor, yapma.
Talk is cheap.
Gel. Görüyorum da seni, gel gel.
Let's settle this beef.
Hadi lan. Tamamdır, ilk, ilk tur aldım.
Piece of work.
Crow'la tamamdır, şimdi gel. Hop. Lan. Püh ya. Aa bu bir de Mortis var değil mi? Mortis hiç iyi değilim. Mortis'e hiç iyi değilim ha. Yemin ederim Mortis'e hiç...
Witness my power.
Püh ya. Vallahi arkadaşlar kaybettik. Bir, gö bir görevi kaybettik diyebilirim. Aa bu bir de Poco da aldım ya yarray şey.
Musical mayhem.
Lan. Hayda of. Arkadaşlar e, maalesef kaybettim. Bir görev başarısız oldu arkadaşlar. Bir görev başarısız oldum. O zaman diğer görevimize geçelim arkadaşlar. Çarkımıza tekrar dönüyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar çark çarkımıza geldik. Bu sefer bakalım bu sefer ne gelecek. Hmm, hadi bakalım.
Crow, Mortis mi yoksa elmas kapmaca mı? O elmas kapmaca. Bakalım ne, ne görev verilmiş. Elmas kapmaca Amber ile oyna. Yani bu görevi başardık ben. Başarabiliriz bence. <laughs> Bak oyna diyor sonuçta, kazan falan demiyor. Bir dakika dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir dakika şu çarkta bir şey düzenleyip geliyorum ben. Arkadaşlar çark, çarkımı düzenledim. Şimdi şu Amber'ı seçiyorum. Dur yani şu e, elmas kapmaca moduna geçelim. Elmas, elmas kapmaca. Amber gel. Neredesin lan? Hah burada.
Does anyone have a fire extinguisher?
Cehennem Cehennem ateşi temel saldırısında her bir yeri iki şeritten ateş ateş eder. Her hareket ettiğinde ya, yanıcı sıvımsı döker.
Wow, so much heat!
Vallahi arkadaşlar yeni açtığı için ben de tam bilmiyorum, o yüzden de oyna diyordu. Tamamladık şimdiden. Kazanır mıyız lan? Deneyelim. Hem belki oynayışımı da görürsünüz biraz. Geç güzel oynadığımı da pek söyleyemem de.
Wow, so much heat!
O, o ilk elden öldük, bu ne ya?
Wow, so much heat!
Oğlum bu ne? Birisi gitti. Oğlan yanıyorum, dur dur. Şuna bir gidelim.
Your name is fire. To hibernate.
Abo.
Does anyone have a fire extinguisher?
Keşke oraya kazan yaz yazsaymışım arkadaşlar ya. Baksana abi. Ateşim de yandı diğer. Diğeri. Hadi bak. Yak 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 yak. Oy. Lan.
To hibernate.
Ateşi öldüm ya.
Wow.
Gitti G G.
Drum roll, please.
En önemli sahne neresiymiş?
Altı şey de oyna.
Does anyone have a fire extinguisher?
Arkadaşlar görevi de yaptık, hep de kazanmış, kazandık. E, o zaman çarkımıza tekrar gidelim. Evet arkadaşlar, çektik. Çarkımıza tekrar geldik o zaman. O zaman çevirelim. Hmm. Bakalım ne geliyor bu sefer. Eve, Eve ile Eve ile ne geliyor? Eve ile üçleme modunda beş yük topla takım bile olsa. Yani takım takım bile olsa, takım da olsa yani takım da şey yapsa onu kabul edecek yani arkadaşlar. Takım da beş tane yük olması lazım takımla beraber. O zaman yapalım hadi. Arkadaşlar geldim. Şimdi ne diyordu? Üçleme. Arkadaşlar üçleme ne? Hesaplaşmada üçleme. Şundan bahsediyor. Tamamdır. Ee, Eve neredesin? Eve. Eve neredeymiş lan? Lan ben mi görmüyorum oğlum? Ha tam burada.
Useful and mostly harmless.
Kostüm yok maalesef. Şu çilek bak.
I gave you life, but really, you gave me mine.
Tohum Eve. Neyse. Seçelim.
Useful and mostly harmless.
Arkadaşlar e, şu ana kadar iki tane görev yap, iki tane yap, iki tane yaptık. Bir, üç tane yaptık. Birisi, birisi başa, ikisi başarılı, birisi başarısız oldu. Bu da e, üç, bu da dördüncüsü arkadaşlar. O zaman devam. Bu dördüncüsü arkadaşlar, bir sayıyorum yani arkadaşlar, sayıyorum.
Useful and mostly harmless.
O şimdiden şey oldu. Şimdiden şey oldu arkadaşlar. Bu üç, iki, beş yük oldu. Aa geliyor. Yapma.
For the mother.
Hayır hayır öl hayır ölme ölme. Bir son bir kaldı, bir kaldı, sakın yapma, bir kaldı.
Look at this little life form.
Ananı ya. Al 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 al.
I can't leave my children.
Abi beş oldu mu? Olmuş beş de abi, hayır ya. Hepimiz takım takımcak beş tane yük topladı da. Püh ya. O yüklerin bize de geçmesi gerekiyordu. Top.
Mommy needs to come home.
Aa, topladık mı topladık. Şimdi kazanabilecek miyiz ona bakacağız.
Kaç.
I leave everything.
Time to take out the rubbish.
Ben ben neredeyim? Ulan orada ne araya oraya gitmişler ya.
Doing it for the children.
Yapma yapma. Aa shit shit bro shit.
I leave everything to the babies.
Beni niye ortada bırakıyorsun ya? Kaç defa öldük. Arkadaşlar bu görevi de yap. Bu görevi de yaptık. üçte bir oldu arkadaşlar. üçte bir oldu.
Time for a field trip.
Ulan ben doğarken yükleri aldım lan bari eşekler ya. Gel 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 gel. Lan klonmuş o.
Aren't they lovely?
Lan ya.
Oh my, oh my, can't leave my children.
Tam şey yapıyordum olmadı. Yuva yavru yavrum yavrumu öldürdüler. Hainler, eş şerefsizler.
I am your forever friend.
Time to take out the rubbish.
Oh, now I have to use force.
İşte budur. beş yük topladık. Hem beş yük topladık hem de maçı kazandım.
I wear the pants in this family.
Evet arkadaşlar son görevimiz için son görevimiz için çarka gidiyoruz hemen.
Doing it for the children.
Son görevimiz bu. Arkadaşlar e, son görevimiz için çarkı çeviriyorum. Böyle çevireyim bu, bu sefer de. Bakalım ne çıkıyor. Bo ve çift. Bo ile çift. Aa bir dakika biz bunu şey yaptık doğru dur. Dur bir dakika arkadaş ben şunu bir halledip geliyorum. Arkadaşlar küçük bir değişiklik adım şimdi nasıl olmuş bir bakalım. Colt ile mi ilk efsane mi? İlk, ilk efsanevi? İlk efsane karakteriyle sıcak bölge modunda bir maç kazan. Anani. Bu en sıkıntılısı arkadaşlar. Göstereyim mi şimdi ilk efsanemi size? Hadi bakalım gösteriyorum size. Arkadaşlar şimdi size ilk şeyimi göstereceğim arkadaşlar. İlk efsanevi mi? Altlara iniyorum. Sizce hangisidir burada? Bu iş, bu şeyden beş tane şu anlık beş tane efsane karakter. Sizce hangisidir? Bir durdurup yorumlara yazın bakalım. Bir şu anda bir durdurup durdurup yazın. Şu anlık bir durdurup yazın. Size süre veriyorum.
Yazdığınızı diyor. Yazıda varsa da aha da buydu.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Evet arkadaşlar, ilk bu ibişti çünkü ilk geldiğinde hiçbir şey yaramıyordu. İlk geldi ulti ulti ile başlamıyordu. Hep böyle ya ulti doldurmaz için ya e, atıcı bir karakter lazımdı. Atıcı karakter bulamazsanız yaprağı yiyordunuz. Ama şimdi öyle mi? Ulti ile başlıyor neyse ki.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
O değil de ben bununla nasıl kazanacağım ya? Ulan bir de sıcak bölge diyor. Bunda şey wasabi gücü de yok. Neyse. Neyse zaten hmm, üçünü tamamladık, belki bunu da tamamlayabiliriz. Dörtte bir yapabiliriz belki. Ne diyorsunuz he?
Good to go.
Bak ultiyle o zaman ultiyle başlamıyordu bir de bu. Aa bu ulti başa salladık. Yürü git.
Robot rampage.
İşte bu, vallahi kazandı yok la. Ha shit. Abo yaprağı yedik arkadaşlar. Bakalım. Canı da gitmiyor lan, bu ne? Eskiden canı yük gidiyordu bir de bunun. Öldük ya. I'm so fair with this. Tamam hadi. Az kaldı, kazanıyoruz. Kazandık, işte budur. Oo, burada çok fazla hasar verdiğim şey gösteriyor.
Numbers don't lie. Hey, wait for me!
Arkadaşlar e, bugünlük bu kadar olsun. Bu görevimiz hakkında dört dörtte bir yaptık. dört tane görev tamamladık. Bir tanesi tamamlayamadık maalesef, şu düello olan. Neyse bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Dediğim gibi e, bir, iki, bu bölümün ikinci, eğer bu bölümün ikincisini gelmek gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir ve bir de yorumlara görevleri yazarsanız sevinirim ve yine çarktan ekleyeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay dostlarım.